Merhabalar. Son birkaç gün yine çok önemli gelişmelerle geçti. Hepsinden önemlisi de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın o çok beklenen Orta Doğu ziyareti gerçekleşti. Biden önce İsrail'e, sonra Suudi Arabistan'a gitti. Her ülke, ülkede de önemli mesajlar verdi. Birçok anlaşmayı da imzaladı. Biden İsrail yetkililerle birlikte bir deklarasyona da imza attı. Bu deklarasyona göre Amerika Birleşik Devletleri İsrail'le birlikte İran'ın nükleer silah sahibi olmasına izin vermeyecek. Her ne pahasına olursa olsun İran nükleer silah sahibi olmayacak. Böyle bir ortak deklarasyon da yayınladılar. E, gerçi İsrail e, Biden'ın İran konusundaki tutumundan çok memnun olmadı bu deklarasyona rağmen. Çünkü Biden satır aralarında yaptığı açıklamalarda e, İran'la e, sorunun e, diplomasi yoluyla çözülmesi konusunda bir açık kapı da bıraktı. E, Trump'ın aksine Biden İran konusunda şahin bir politika izlemiyor. En azından diplomatik görüşmelere, müzakerelere bir fırsat verilmesi gerektiğine hareketle bu müzakerelerin sürdürülmesinden yana bir politika izliyor. Biden Filistin'e de gitti. E, Filistin meselesinde yine iki devletli çözüm önerisini tekrar etti. E, Filistin yetkililerle görüştükten sonra da Suudi Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan gezisi önemliydi. Kaşıkçı cinayeti vardı. Biden'ın Bin Selman'dan e, talep ettiği petrol üretimini arttırım meselesi vardı. Bin Selman'ın e, Biden'ın telefonlarına çıkmadığı tartışmaları vardı. Suudi Arabistan'la ilgili çok önemli konu başlıkları vardı. Biden zaten gitmeden önce bu ziyareti niye gerçekleştiriyorum diye e, kendini anlatan, daha doğrusu savunan e, bir yazı da kaleme almıştı Amerikan medyasında. Ee, yine gitmeden önce Amerika Birleşik Devletleri Suudi Arabistan'a bir takım silahların satışını engelleyen yasayı da kaldırmışlardı. Silah satışına yeniden izin vermişlerdi. Daha önce Yemen meselesinden ötürü Suudi Arabistan'a e, bazı silahların satılması askıya alınmıştı. Biden böyle bir e, adım attıktan sonra gitti. Tabii en önemli adım zaten Kaşıkçı cinayetinden sorumlu tutulan e, Prens Selman'ı ziyaret etmesiydi. Çok tartışıldı. Konuştular. Biden e, Muhammed Bin Selman'la yaptığı görüşmenin ardından bir açıklamada şöyle dedi. E, Prens e, Kaşıkçı cinayetinden e, sorumlu olduğunu kabul etmiyor dedi. E, Prens de benzer bir açıklama yaptı. Bu cinayetle bizim alakamız yok, benim alakam yok. E, beni bu cinayete bulaştırdılar mealinde bir takım sözler sarf etti ama herkes e, Kaşıkçı'nın, e, gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın e, Bin Selman'ın emriyle öldürüldüğünü biliyordu. Bu anlamda deyim yerindeyse Biden bir geri adım attı. Tükürdüğünü yalamak zorunda kaldı. Nedeni de Amerika'nın içinde bulunduğu kritik süreç, e, artan fiyatlar, e, Biden e, Prens Selman'dan e, petrol üretiminin artırılmasını istiyor. Çünkü Ukrayna Savaşı'ndan sonra petrol konusunda e, Rusya önemli hamleler yaptı. E, petrol fiyatları çok yükseldi. yüz kırk dolara kadar dayanmıştı. Şimdi yine yüz dolar seviyesinde sürüyor. E, anlaşıldığı kadarıyla bu konuda Prens Selman da Biden'a bir taviz verdi ve kabul etti. E, Prens Selman, Biden'ın Suudi Arabistan'dayken yaptığı açıklamada Suudi Arabistan'ın bundan sonra petrol üretimini günlük on üç milyon varile çıkaracaklarını duyurdu. Suudi Arabistan'da bir de zirve vardı. Cidde zirvesi önemliydi. Arap liderler oradalardı. Biden bu Arap liderlerin birçoğuyla ikili görüşmeler de yaptı. Irak Başbakanı Kazım ile görüştü. Birleşik Arap Emirlikleri lideriyle görüştü. Mısır lideriyle görüştü. Yani Arap dünyasıyla Amerika Birleşik Devletleri arasında yeni bir sürecin başlangıcı gibi oldu. E, zaten Biden'ın da Cidde zirvesinde Araplara yaptığı konuşma, onlara dönük verdiği mesajlar da e, böyle bir güven tazelemeye dönük e, bir hamleden olduğunu gösteriyordu. Biden biz aktif bir ortak olarak Orta Doğu'da kalmaya devam edeceğiz. Orta Doğu'dan bir yere gitmiyoruz dedi. İran'a karşı Araplara güvence verdi. Bu arada o çok sık tartışılan Arap NATO'su konusu da gündeme geldi. Suudi Dışişleri Bakanı Arap NATO'su gibi bir girişimin olmayacağını söyledi. Zaten İsrail ve Araplarla birlikte daha önce başlatılan bir süreç vardı. CENTCOM'la ilgili gelişmeler İsrail'e bırakılmıştı. Biden yönetimi İsrail, Araplar ve Türkiye'nin ortak bir cephede sorunları çözmüş bir halde İran'a karşı bir blok, bir kamp oluşturmalarını istiyordu ki Erdoğan bu konuda Biden'la uzlaştı. Birleşik Arap Emirlikleri ile Mısır'la, Suudi Arabistan'la ilişkileri düzeltmeye dönük bir takım girişimlerde bulundu. Zirve bu anlamda da önemliydi. Dediğim gibi geçen günlerde bölgemizde yaşanan en önemli gelişme buydu. Biden'ın ziyaretinin elbette Kürt meselesine, Kürdistan meselesine, Rojava'ya bir takım etkileri olacaktı. Onların nasıl olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Biden üstüne basa basa Orta Doğu'dan çıkmıyoruz. Aktif bir ülke olarak Orta Doğu'da kalmaya, ortaklarımızla birlikte, müttefiklerimizle birlikte çalışmaya devam edeceğiz dedi. Kürtlerden bir çağrı vardı. Terörle mücadelede Kürtleri unutmayın, Kürtlerle ilgili bir mesaj verin e, bağlamında çağrılar vardı. Fakat Biden Kürt meselesini belki de Erdoğan'ı ürkütmemek için ya da kızdırmamak için ya da onun tepkisini çekmemek için ya da onunla yaptığı e, anlaşmanın e, bozulmaması için e, Kürt meselesiyle ilgili pek bir şey söylemedi ama Biden'ın e, bir takım diplomatik girişimleri de olmadı değil.
E, Biden e, bölgedeyken Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani de bir basın açıklaması düzenledi. E, Mazlum Kobani'nin de basın açıklaması önemliydi. Kobani üstüne basa basa e, bir savaş tehdidi, bir demografik değişim tehdidi, IŞİD'le mücadelede bir ziyaf- e, zafiyet tehdidi altında olduklarını, Türkiye kaynaklı bu tehdidin IŞİD'le beraber Rojava'nın demokratik bölge içinde önemli bir e, demokrasi e, adası ve alanı olan bölge içinde ciddi bir tehdit doğurduğunu, Türkiye'nin saldırılarının engellenmemesi halinde halkıyla beraber, Rojava halkıyla beraber direneceklerini, Suriye'nin de bu direnişin e, yayılacağı bir ülke haline geleceğini, Türkiye'nin işgal ettiği bütün bölgelerde Suriyelilerle birlikte e, bir direnişle e, karşılaşacağını, direnişi bütün Suriye'ye yayacaklarını söyledi. Kobani'nin açıklamaları birçok açıdan önemliydi ama esas önemli olan şuydu. Diplomatik görüşmelerden anlaşıldığı kadarıyla bir sonuç elde edilememişti ve Amerika'nın Türkiye'nin e, işgal girişimini engelleyeceğine dair Kürtlerde e, kesin bir kanaat yoktu. E, Kürtlerin kesin kanaati oydu ki Türkiye hazırlıklarını yapıyor, işgal girişiminde bulunacak. IŞİD'le buna paralel olarak bir takım hazırlıklar içerisinde. Kobani burada açıkladı. Aldığımız istihbaratlar, yaptığımız çalışmalar IŞİD'in de bir saldırı hazırlığı içinde olduğunu gösteriyor dedi. Ve bu konuda işte Amerika'nın yetkililerin IŞİD'le mücadele koalisyonunun dikkatlerini çekti. Kobani'nin açıklamaları Amerika'da IŞİD'le mücadele koalisyonu ülkelerinde nasıl yankılanır? Bunun da önümüzdeki günlerde cevabını alacağız. Ama durumun ciddi olduğunu Kobani'nin açıklamalarından da anlıyoruz. Evet, Türkiye saldırmak için fırsat kolluyor dedi. Tabii gözler on dokuz e, Temmuz'da, yani yarın yok öbür gün e, Tahran'da yapılacak üçlü zirveye çevrilmiş durumda. Türkiye, İran ve Rusya arasında bir pazarlık var. Rojava'nın, e, Suriye Kürtlerinin geleceği konusunda bir pazarlık yürütülüyor. Burada ne sonuç çıkacak? Kimi siyasal gözlemciler üç ülkenin anlaşabileceğini, e, Rojava konusunda Türkiye'ye tavizler verileceğini söylüyor ama İran'dan gelen sinyaller e, pek böyle olmayacağına işaret ediyor. İran zaten bölgeye önemli ölçüde milis gücü de gönderdi. Bazı bölgelerde İran bayrakları dalgalandırılıyor. Tel Rıfat ve Membiç'e Suriye e, asker gönderdi. O bölgelerde de Suriye bayrağı dalgalandırılıyor. Esad'ın resimleri asıldı. Yani e, Kobani'nin açıklamalarından da anlaştığımız kadarıyla e, Türkiye'nin saldırmaya hazırlandığı bölgelerde, e, yeniden işgal girişiminde bulunacağı bölgelerde e, Suriye ile birlikte, Suriye ordusu ile birlikte e, S D G güçleri ortak bir şekilde e, bir e, ortak operasyon odası da oluşturarak e, mücadele edecek, direnecekler. İşte burada e, Rusya nasıl bir tutum alacak? Türkiye e, Suriye ile bir çatışmaya girecek mi? Suriye ordusuyla bir e, çatışma olacak mı? Birçok böyle hayati önemde sorular var. E, zaman da çok daraldı. İki gün sonra herhalde bu İran zirvesinden sonra e, birçok sorunun cevabını alacağız. E, beklentiler Türkiye'nin bu zirveden hemen sonra Rojava'da bir e, operasyona, e, işgal girişimine başlayacağıdır. E, Türkiye'nin engellenmesi konusunda da e, zayıf da olsa bir e, beklenti var. Fakat dediğim gibi Türkiye operasyonda, işgal girişiminde kararlı görünüyor. Önemli ölçüde asker ve cephane yığdı bölgeye. Ee, Rusya'nın sessiz kalması halinde İran'a rağmen böyle bir e, işgal girişimde bulunabilir. E, zaten e, Kürtler de e, bunun böyle olacağını düşündüğü için bir olağanüstü halle, bir seferberlik haleti ruhiyesiyle e, bu saldırıları karşılamaya, bu işgal girişimine karşı e, direnmenin e, çabasını sürdürüyorlar, hazırlıklarını sürdürüyorlar. E, önümüzdeki hafta bu anlamda çok kritik. E, birkaç gün içerisinde e, nelerin olacağını, özellikle bu zirvenin nasıl sonuçlanacağını göreceğiz ve ona göre bir e, yeni değerlendirme yapmak kaçınılmaz hale gelecek. Bugün önemli bir açıklama da H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar'dan geldi. H D P biliyorsunuz geçenlerde Ankara'da beşinci Olağanüstü Kongresi'ni yapmıştı. Kongrede çok e, iyi, görkemli geçmişti. Şimdi kongreden sonra Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yapıldı bugün. İlk toplantıydı. E, Mithat Sancar toplantının açılışında önemli mesajlar verdi. H D P Merkez Karar Kurulu üyelerine seslendi ve dedi ki H D P'den beklentiler büyük. E, H D P bütün baskılara rağmen e, direnerek e, ciddi bir iktidar alternatifi, ciddi bir demokratikleşme gücü olduğunu gösterdi. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz dedi. H D P beklentileri, tasfiye beklentilerini, çöküş beklentilerini boşa çıkardı dedi. Direndi dedi. Bundan onur duyuyoruz dedi. Ama çözüm biziz dedi. Şimdi bunu göstermemiz lazım. Çözümün H D P olduğunu bütün Türkiye'ye kavratmamız lazım ve Demokrasi İttifakı'nı hem seçim sandığına, hem hükümet araçlarına, hem ülke yönetimine yansıtmamız lazım. Bunun için bir yol haritası yapmamız lazım dedi. Sancar'ın e, konuşmasında öne çıkan esas nokta muhalefete yaptığı çağrıydı.
H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar muhalefete, C H P'ye, İYİ Parti'ye, e, DEVA'ya, yani altılı masaya çok açık net olarak şunu söyledi. Dedi ki iktidar kaybediyor. İktidarın kaybettiği anlaşılıyor. İktidar kaybettiği için de gitmemek e, üzere bir takım planlar yapıyor. Savaş senaryoları hazırlamış. Kaos planları var dedi. Zaten dedi savaş planları dedi Rojava ile beraber gündeme gelecek. Hazırlıkları son aşamaya getirdiler. Savaşı başlatacaklar. Kaos senaryoları da dedi yedekte bekletiliyor. Muhalefetin bu konuda dikkatli olması lazım, duyarlı olması lazım. Savaşa karşı ve bu kaos planlarına karşı e, bir deşifrasyon, bir tepki göstermesi lazım. Muhalefet susarak iktidarın bu savaş ve kaos planlarına sessiz kalmamalı. E, Türkiye'yi de içine atacak e, bu tehlikeli gidişatın önüne geçmek için ne gerekiyorsa yapmalıdır dedi. E, başka e, kaynaklardan da bu tür açıklamalar geliyor. E, biliyorsunuz önceki günde işte on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümüydü. Saraçhane'de Erdoğan ve küçük ortağı Bahçeli halka seslendiler. Saraçhane görüntüleri de çok e, sönüktü. İktidarın her alanda kan kaybettiği e, görülüyor. A K P ve M H P Cumhur İttifakı e, seçmen desteğini önemli ölçüde yitirdi. Şimdi ama şu tartışılıyor. Bunlar gitmek istemiyorlar. Gitmemek için bir takım planlar yapıyorlar. Sadece H D P Genel Başkanı, eş Genel Başkanı Sancar değil, aklı başında bir takım akademisyenler, araştırmacılar da e, buna dikkat çekiyorlar. Zaten e, Türkiye'nin e, güvenilir bir seçim içine girmeyeceğini Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da dedi. Ali Babacan hatta şunu da söyledi. Dedi ki bu Yüksek Seçim Kurulu'na ben zerre kadar güvenmiyorum. O yüzden dedi parmak boyası uygulaması geri gelsin dedi. Ee, bu da önemliydi. Çünkü seçimlerde hile yapılacağı, baskı yapılacağı her şey e, mübah anlayışıyla iktidarın e, bütün e, planlarını yaptığını e, muhalefet biliyor. E, seçim zaten Erdoğan'ın ağzından e, birkaç kez e, ifade ettiği gibi sonuçları ne olursa olsun Erdoğan şunu söylemişti. E, bu muhalefete bu ülke devredilmez, teslim edilmez. Bunlara bu ülkeyi teslim edemeyiz demişti. Anlaşılıyor ki bugün Sancar'ın açıklamalarından da e, anladığımız kadarıyla hükümetin kaos, kargaşa, çatışma, savaş politikası e, giderek derinleşecek. E, Bir çatışma, e, Rojava ile ilgili zaten bir işgal girişimi var. E, Yunanistan'la gerilimi çok yükselttiler. E, oradan bir şey olur mu olmaz mı söylemek çok zor ama iktidarın e, seçimi e, kaybetmemek üzere her türlü yolu deneyeceği bir süreçten geçiyoruz. Rojava'da savaş, Kürtlerin kazanımlarıyla savaş, Kürtlerle savaş yetmiyorsa bir bölgesel gerilimi tetikleyeceği bir felaketi e, önünü açacağı, Türkiye'yi bir felakete sürükleyeceği de anlaşılıyor. E, fakat ne yazık ki e, bütün bu uyarılara rağmen muhalefet e, bu konularda ciddi, tutarlı bir politika yürütmüyor. Erdoğan'ın savaş söylemleri, militarist söylemleri konusunda da zaten hep böyle e, alçak bir sesle aşağıdan bir destek veriliyor. E, dediğim gibi Sancar'ın açıklamaları önemliydi. H D P çok açık bir biçimde e, Kobani davası, kapatma davası, H D P'lere yönelik baskılar sonuç vermedi. Şimdi kaos planlıyorlar. Savaş hazırlıkları var. Savaşı başlatacaklar. Muhalefet duyarlı olsun dedi. Bu tarihi bir konuşmaydı. E, Türkiye'nin muhalefeti bugüne kadar e, Erdoğan rejiminin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uyguladığı savaş stratejisi, sürekli savaş hali politikasına karşı tutarlı bir politika, bir alternatif politika üretemedi. Eğer bugünden sonra da bu uyarılardan sonra da kulağının üstünde yatmaya, e, mazaştelerinin muhalefeti rolü oynamaya devam ederse e, Erdoğan'ın e, A K P M H P Cumhur İttifakı'nın e, önünü açacağı, ona hizmet edeceği, onun bir dönem daha iktidarda kalacağına hizmet edeceği görülecektir. Muhalefet de tarihsel bir dönemden, tarihsel bir sorumluluktan geçiyor. Ama şu tehlikenin e, en büyüğü Kürtler içindir. Hedefte Kürtler vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümetiyle birlikte hem Rojava'da hem Kuzey Kürdistan'da hem Türkiye'de hem bölgede Kürtlerin kazanımlarını ellerinden almak, Kürtleri bastırmak için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Seçim sürecinde bunu hızlandıracak, tırmandıracaklar. Dikkatli ve duyarlı olmak bu anlamda çok önemlidir. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir pazar günü diliyorum.